Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Kerem. Bu videom bu video benim YouTube kanalımın ilk videosu. Bu videoda size kendimden bahsedeceğim. Ben elektronikleri çok seven biriyim. Bilgisayar, ses sistemleri, görüntü sistemleri, dronlar, akıllı ev ürünleri gibi şeylerden bahsediyorum. Ama aklınıza gelebilecek bütün elektronik şeyler bu kategoriye dahil benim için. Bu YouTube, bu YouTube kanalında e, unboxingler yapacağız. E, kutu açılımları yani. E, detaylı incelemeler yapacağız. Yani ürünlerin kutusundan açtıktan sonra e, o videodan sonra o, o ürünün detaylı incelemesi gelecek. Ve e, bazen de eğlence videoları çekeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar. Pardon pardon arkadaşlar, video bitmedi. E, son ekleyeceğim bir şey var. E, bir de e, tanıttığım ürünlerin e, ürünlerin yani diyelim bir tane hoparlör tanıttım. Ürünün kendime göre iyi yönlerini ve kendi fikirlerimi söyleyeceğim. E, görüşürüz arkadaşlar.